Ol çalabımın aşkı bağrımı baş eyledi. Aldı benim gönlümü, sırrımı faş eyledi. Hergiz gitmez gözümden, hiç eksilmez dilimden. Çalap kendi nurunu gözüme tuş eyledi. Can gözü onu gördü, dil ondan haber verdi. Can içinde oturdu, gönlümü arş eyledi. Bir kadeh sundu cana, can içti kana kana. Dolu geldi peymane, canım sarhoş eyledi. Esrik oldu canımız, dür döker lisanımız. Ol çalabımın aşkı beni derviş eyledi. Canda yanar çerağı, gönüllerde durağı. Gönül dahi can dahi aşk ile cuş eyledi. Ben kaçan derviş olam, ya Hakk'a kulum diyem. 100.000 benim gibiyi aşk hırka puş eyledi. Yunus imdi avunur, dostu görüp sevinir. Erenler mahfilinde aşkı cümbüş eyledi.